Sesim gelmiyordur diye müziği kapattım, sesi kapattım, her şeyi kapattım. Titan TV Man portalı, Titan Cameraman, Titan Speakerman ve Skibidi Toilet, Boss Skibidi Toilet portalı. Evet, Boss Skibidi Toilet'tan başlayalım. Hemen. Skibidi tuzağı yazana girdik. Oğlum ne oluyor lan? Of. Tuzak besbelli ortada. Şu lav kovasını alayım. Lazım olur. Bir de çalışmayacak şekilde yapmışlar abi. Bu Skibidi Toilet'lar aptal. Bu portal kaldı abi. Şunu kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum, tamam. Portal kaldı. Skibidi topa ışınlan. Sırada Titan Speakerman portalı var. Gap'imi yedim. Belki bir şeyler çıkar diye yaratık falan. Ne oğlum? Ne lan? Allah'tan altın elma yemişim büyülü. Bu ne? Abi bir de müzik çalıyormuş. Sesi kapattım diye duyulmuyormuş. Neyse. Haydi bakalım. Bismillah diyeceğim. Yani bu Titan kameramanın ve Titan kameraman bana göre en güçlü Titan. O yüzden buna bayağı dayanıklı gideceğim. Şu kitaplar. Neyse hadi. Lan. Işınlandım. Lan. Oğlum su. Oh. Mavi su. Tamam. Titan Speakerman geçti. Titan Cameraman güzelmiş. O da geçti. Yani buna şey yapmasam, gapsiz girsem hem de su vardı kurtulurdum ama zor biraz. Şimdi Titan TV Man bayağı güçlü bir Titan. Bu da onun portalı. Gap'imi yedim. Al bismillah. TV tuzağı diyorum. Lan oğlum. Ne oluyor? Ha!
Kurtuldum ama heyecanlı olmadı, o yüzden iki taraftakileri de keseceğim. Atladım gitti. Köşelemelerine izin vermeyeceğim ve abi Titan TV Man'den daha iyisini beklerdim ve 8 can vurdu. Bir de bu dayanıklılığım olmasına rağmen. Abi ya. Neyse. Lan. Hadi bakalım. Bismillah. Evet, bu portallar güzelmiş. Şöyle kitabı en ortaya koyup üstteki yerine koy. Koyamayayım bunu. Portalları şunu bir portalları bu kitaptan şey yaptım. Öğrendim nasıl çalıştıracağını. Portal bilmem ne bilmem ne. Böyle bunlar yazıyor işte. Buradan buna ışınlanabiliyorsun falan. Mesela burada ikisinden koruna yine yani işte. Bu bilgileri de gösterdiğime göre video bu kadardı. Orijinal Minecraft'ta da video çekmemi istiyorsanız zaten like 15 değil ya, kanal zaten çok tanınmıyor. 3-5 like'da yeni video, yani orijinal Minecraft videosu gelecek. 5 like olur. Görüşürüz.